Tabii her şeyden evvel Kurban Bayramı münasebetiyle başta Türk dünyası olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne, Irak Türkmenlerine ve bölgede yaşayan e, bütün vatandaşlarımızın Kurban Bayramı münasebetiyle e, bayramı kutlu olsun, hayırlara vesile olmasını dileyerek. Tabii biz bugün Irak Türkmen Cephesi'nde, Siyasi Bürosu Erbil Ofisi'nde bir e, karşılama marasimi yaptık bayram münasebetiyle. İşte başta Türkiye Cumhuriyeti'nin Erbil Başkonsolu Sayın e, Arman Topçu Bey başta olmak üzere e, Erbil'de olan farklı kesimlerden bayramlaşma e, merasimine katıldı. Bu e, sabah da Kerkük'te e, Irak Türkmen Cephesi Başkanlığında yapıldı bayramlaşma e, merasimi. Tabii biz Irak Türkmen Cephesi olarak bunlar manevi bir varlıktır. Kuruluşundan beri bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra bu otuz yıla yakın bir zaman içerisinde Irak Türkmen Cephesi bayramda olan özellikle ikinci gün bayramda bayramlaşma merasimi yapılır. Burada olan insanları e, Türkmenler başta olmak üzere bizimle yaşayan diğer insanların da burada karşılamaya gelirler. Bu öne, önem taşımaktadır, manevi anlam taşımaktadır. O yüzden Biz e, bizim için Irak'ta Türkmen varlığı önemlidir. Irak Türkmen Cephesi e, siyasi kuruluş olarak e, önemli bir siyasi partidir. Irak'ta olsun veya bölgede olsun veya Türkmeneli bölgede yaşayan bütün Türkmen e, vatandaşların hakkını savunan bir siyasi kuruluştur. O yüzden her zaman bu e, manevi günlere önem vermektedir. Biz e, tekrardan e, Kurban Bayramı münasebetiyle başta Türk dünyası olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne, Iraklı Türkmenlerine, Türkmenler bölgesinde yaşayan, bölgede yaşayan, Erbil'de olan e, bütün vatandaşlarımızın bayramı mübarek olsun. Hayırlara vesile olmasını dileriz.
Dünya biter kardeşim, gönlü saf eyle. Vallah dünya biter, billah dünya biter, gönlü saf eyle. Yarın hesaptır, bileceğim sen tövbe eyle.
Kurban Bayramı ziyaretleri bağlamında bugün Bakan Sayın Aydın Maruf'u ziyaret ettik. Burada bayramlaşma tebriğine gelen, bayramlaşmaya gelen çok kıymetli soydaşlarımızla, kardeşlerimizle de bayramlaşma imkanı bulduk. İnşallah Kurban Bayramı hayırlara vesile olur. Bütün mazlumlara, bütün fakr-ı zaruret içerisinde olanlara Allah yardım etsin. Bu bayramda da ettiğimiz dualar, ibadetler Allah kabul eylesin inşallah. Biz de bugün Sayın Bakan'a gelip de Sayın Bakan'la bayramlaşmaktan, buradaki kardeşlerimizle buluşmaktan çok büyük memnuniyet duyduk. Allah dediğim gibi ettiğimiz duaları, ibadetleri kabul eylesin inşallah.